Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Wuthering Waves etkinliğini, ya şunu etkinlik demeyeyim. Bir bırak! Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Endgame modlarından bir tanesi olan Wuthering Waves'ı sizlerle beraber oynayacağız. Biliyorsunuz bu mod ilk geldiği zamanlarda şöyle bir incelemiştik, oynamıştık. İlk bakışta arasında bir şey yapmıştık. Ta o zamandan bu zamana hani hiç geçip de çekmiyorum. Şimdi de aklıma gelmişken şöyle güzelce bir şekilde oynayalım. Bir de Discord'dan öğrendiğim kadarıyla yeni gelen Phrolova karakteri bu etkinlikte mi diyeyim, bu modda çok ama çok iyi çıkarttığını söylüyordu. Hatta SS'ini falan dağıttı. Bakalım biz de deneyelim, görelim istiyorum. Şimdi burada neden videoyu başlattım, neden burada da keseceğim. Şimdi ta ilk geldiği zaman videosu çekmiştik dedim ya. O zaman videosunu çektikten sonra kanala yüklerken bana telif attı. Oyunun müziğinden telif yediydim.
そろ そろ仕事に戻らないと。
Bu sebepten yani bayağı bir saçma bir durum. Oyunun zaten kendisini oynuyorum. Orada çalan bir müzik yani ama yapacak bir şey yok. Ana müziğinden bahsediyorum, o ana sayfasını diyelim. O yüzden ne yapacağım? Hemen hızlıca bir şekilde hangi karakterleri kullandığımı göstereceğim. Ondan sonra da hangi itemleri mi diyeyim, biliyorsunuz itemleri falan koyuyoruz. O itemleri gösterip hemen hızlıca bir şekilde giriş yapacağız. Çünkü telif yemek istemiyorum. Telif de hani ne gibi bir sıkıntı çıkartıyor bilmiyorum ama uğraşmak istemiyorum. O yüzden güzelce bir şekilde hızlıca bir şekilde göstermeye çalışacağım size. Hadi bakalım arkadaşlar, ben geçiyorum. Arkadaşlar takımlar ve itemlerim bu şekilde de geçiyorum. Ya biliyorum çok cringe edici, 2 dakika böyle anlatıp hemen hızlı bir şekilde buraya geçmeye çalışıyorum. Gerçekten yani durduk yere yani her yerden bana telif verdi zamanında. O yüzden hiç gerek yok. Ben şu şekilde göstereyim sizlere diyeyim. Hatta o kısmı kaçıran mı diyeyim ya da belki de o kısmı da silerim, bilmiyorum. Hani ilk kısma Phrolova takımı, ikinci kısma Changli Brand takımı yapacağım arkadaşlar. Verina'yı koymamın sebebi de hani dolu dursun diye, başka bir sebebi yok. O yüzden arkadaşlar ben geçiş yapıyorum. Hadi başlayalım. Let's do this.
生命のシンフォニー。
Animasyon iptal yapmayı pek sevmiyorum ama hızlı olmak için yani biraz yapmak lazım ya.
生と 死の狭間にすがって、枯れ てもなお咲き乱れるわ。一緒に泳ぎましょう。
任せてください。
楽しいわ。
進化をお見せします。
大丈夫、私はここよ。はい。高まく暗流。毒よ。
Güzel.
深淵を飲み込みなさい。うん？溺れなさい。アンサンブル。これが終止音予備拍の合図よ。
Evet, orada animasyon iptalini yanlış yaptım bu arada. Kötü oldu ya o.
合奏準備。反響に耳を傾けるのよ。心だけは墓場にあらず。
Güzel. İşte Hekate vurmadan animasyon iptal yaparsa saçmalıyor yani bu sefer.
そ ばにいてあ げる深海に溢れ出す海の慈悲を受け取りなさい。海のささやきを。楽しいわ。
任せてください。進化を植物だって生きてるんです。
これが終身。
Normalde
生命のシンフォニー。
Cantarelada'dan önce sonra direkt bizimkine geçiş yapmak isterdim de Pharalova'ya.
泣き 叫び笑いなさい。口ずさむ過ぎし日の残響。
Orada bir sıkıntı oldu. Neyse bir şey olmaz.
深淵の先へ。沈むのよ。
Ona bırakmadan şöyle güzelce bir şekilde
水底へ。
進化をさします。
そばにいてあげるわ。はめ、楽しいわ。合奏、準備。生命のシンフォニー。予備拍の合図よ。生と死の 狭間 にすが。
yapar mısın? Şunu at. Ha.
枯れてもなお、咲き 乱れるわ。
Başım dönmeye başladı şu.
大丈夫。私はここよ。海の慈悲よ。毒よ。深淵を飲み込みなさい。
進化を日向ぼっこの時間ですよ。
Bitti mi? Ah be. Neyse bakalım. 5040 ha. Ne diyorsun sen? Oo, harbi dedikleri kadar sağlammış lan. Güzel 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 güzel. Ben şimdiden yani bütün Astrid'ler alacağım puanı geçtim. 5040. Tamam, artık burada salabilirim. Neyse hadi bakalım. Burası bu kadar iyi yapmışken umarım Changli takımı beni sıkıntıya sokmaz ya da bu çok düşük kalmaz, yanında sönük kalmaz diye umut ediyorum. Bakalım ya. Sen de nasıl yapacağız?
カゴ の中の鳥は誰？
Bir de ultiyi gömeceğim kafa.
入力。神にも劣らぬ。
アド・ アストラ。
Hadi bakalım.
任せて。
Ya sen ne yapıyorsun ya? Gitti nereye attı gördünüz mü?
出さない。烈火のき らめき。
Yatar mısın aşağı artık?
終わりにする。
入力。焼却。
Niye öyle bir şey oldu orada? Neyse.
星の歌よ。
任せて。断ち切る。神にも劣らぬ。
舵は俺に任せろ。炎よ、燃え盛れ。
Gel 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 gel. Bam.
任せて。
960 ne oğlum?
逃げ切れるかな。
Diyorum daha 1000 bile yapamamışız lan.
断ち切る。こんな手はどう？
終わりにする。
Bu kadar da kötü olmasını beklemiyordum ama yapacak bir şey yok. Neyse.
入力。
Biz Phrolova takımıyla bu şekilde idare ederiz ya.
神聖を 授ける。
Bana arkadan bir şey mi vuruyor?
エピックショット。耳を澄ませ。輝きの瞬間。
任せて。カゴの中の鳥は誰？
En azından birazcık daha puan kassın benim için. Önemli olan o.
正確に。
Bari şunu at. Güzel. Güzel, güzel. 2000. 7000.
インターバル の時間だ。
Aradaki farka bak abi. Bir kısım 5000 yaparken bir kısım 2000 falan yapıyor. Yani çok gayet de başarılı. <laughs> Güzel güzel. Gerçekten çok ama çok güzel bir karakter olduğunu tekrardan görmüş olduk Phrolova'nın abi. Yani ben ne diyeyim ki, karakter Toa'da iyi. Açık dünyada zaten iyi. Bir de üstüne burada da çok başarılı bir performans gösteriyor. Yani karakterden daha ne isteyebilirsin ki? Bu kadar çok yönlü çalışan bir karakter yapmaları bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Şunları da kır. Dur dur, yengeci kaçırma. Yengeçler önemli ama yengeçleri topla. Bunlar malzeme olarak geçiyor.
迅速 に動こう。
Evet arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.